Cebim yok diyorum. Param var mı diye. Tamam, var bir şey. Oyun kaç tane var?
10 tane var abi.
10 tane oyun mu? Okey.
Ama eski oyunlar.
Sorun yok. Hepsini satmayı planlıyorsun.
Aynen abi.
Dostlar, şu oyunlar geldi. Arkadaş bize satacak. Şimdi pazarlık yapacağız. <laughs> Nasip de varsa, kısmet de varsa alacağız. Seni mutlu edecek bir rakam söylerken sen, ben hemen oyunları hızlıca kontrol ediyorum. Bunların hepsi çizik mi acaba? Allah'tan çizik demiş ama çizim var bayağı. Şunlarda çizikler var.
Tamam.
Şunlarda çizikler var. Şunların birisinde çizik yok. Çok çok minik şey var veya yok gibi bir şey zaten. Drive Club burada sanırım en temiziydi. Süper temiz Drive Club, süper temiz. Şunlar çizik yok diyebileceğimiz oyunlar.
Tamam.
NBA 15, FIFA 15, Drive Club. Bunlar çizik oyunlar. Direkt çizik diyeceğim bunlara. Dolayısıyla bunları ben almamayı tercih ederim. Alacaksam da çok ucuz alacağım. Vallahi ne yaparım biliyor musun? Şöyle 600 lira.
Ben de 700 diyeyim abi.
650'de buluşacak mıyız?
650'de buluşalım abi. 700 olsun ya.
650'de buluşalım.
100 lira için kırma beni abi.
Sen 100 lira beni. Kim hangi bakış açısı? <laughs> Sen 100 lira, ben 100 lira.
Öğrenci adamı kırma abi şimdi.
Öğrenci adamı kırma. Ah, esnafın halinden bir anlasan. Tamam, sorun yok. Ben en kötü ihtimalle buradan Drive Club ve FIFA 15 satarak zaten o verdiğim parayı çıkartacağım mantıken. Diğerleri de bende kalacak, sorun yok.